Merhaba YouTuber arkadaşlarım, ben Hakuna Matata. Bugün günlerden kargo açılımı yapacağız. Hem kargo açılımı yapacağız hem de TCA'nın ne olduğunu öğreneceğiz. Bunu aldım çünkü kolumdaki dövmeyi silmek istiyorum. Deneyeceğiz. Yıllar sonra kargo olunca ben. Böyle bir şey yapmışlar, çok tatlı. Şimdi şöyle bir açalım. Hem çalışıyorum şu anda.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Okay, bu şekilde bunu zaten yaparken çekeceğim, yapılışını çekeceğim. Solüsyonunu göndermemişler galiba. Burada bu şekilde TCA. Şöyle bir fısfısı var. Bir de buna bakarak artık nasıl yapacağımızı göreceğiz. Uygularken tabii ki göstereceğim. Bunun serisi gelebilir çünkü seans olarak uyguluyorsun. Her 10 günde 15 günde bir. Eğer ki olursa şu kolumdakini silmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar silinecek. O zaman başlasın.
I'm still Wiz. Niggas got me in that mood. How they hating when they know that I'm that dude? I hear they hating cause they know I got the juice.
Zo arkadaşlarım, tekrar geldim. Şimdi iyice yüzümüzü yıkamamız gerekiyormuş. Burada talimatlarda öyle yazıyor. O yüzden yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz şu anda. L'Oreal, yüzün alabilirim. <laughs> Yüzümüzdeki lekeli yerlere de uygulayabiliyormuşuz. Yüzümüzde bu güneş yanığından olan yanıklar var. Ben oraları uygulamak istiyorum, özellikle alın çevremde ve bıyık bölgemde. <clears throat> Bakacağım oralara ne yapıyor. Bu soyulan bir şey. Cildini soyuyor aynı bu. Dermatologların yaptığı gibi. Tabii ki dikkatli kullanılması lazım böyle bir ürünün. Şimdi önce koluma deneyeceğim. Koluma denedikten sonra eğer ki etki verirse yüzüme mi denesem?
Şimdi bu kağıtta uyarılar var. Çünkü internet ortamında çok fazla yanlış bilgi bulunuyormuş. Yanlış kullanımda cildinizde leke oluşabileceğinden lütfen her kullanım öncesi kullanma kılavuzunu okuyun diyor. Cilde aşırı yanma ve taş olması için C vitamini kullanın diyor. Bende C vitamini yok. Benim aldığım %25'lik. Şöyle göstereyim size. TCA yüzün olabilirim. <laughs> Şimdi açalım bakalım, şöyle bir poşetleme yapmışlar. %25'i kullanmadan önce diyor cilt diyor iyice temizlenir, kurulanır. Kolumu da yıkayayım mı ben? Ben kolumu da yıkayacağım, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Biraz heyecanlıyım. Nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Kaç seansta gider onu da bilmiyorum. Ya Allah bismillah deneyeceğiz. Deneyelim. Burada yazıyor ki bununla alıp direktman cilde koyacakmışım. 1,5-2 dakika üzerinde ciltte bekletecekmişim ben bunu. 1,5-2 dakika. Yanmayalım. Sıçradı, gözüme sıçramasa bari. Böyle alıyorum. Alıyorum, size de göstereyim. Şu şekilde aldım. Şimdi uygulayacağım bunu.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace.
Yalnız bir yanma falan bir şey yok.
Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back.
Ama kokuyor.
Jap her if she act funny with the money, oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, capisha. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mr. Macho? The head honcho, swift fist like Camacho. I got so much style, I should be down with the stylistics. Makeup
Şu an için bir yanma falan bir şey yok. Anneme yaptırmıştım. Yani annemi sevmediğimden falan değil ama kolumdaki görüntüsünden dolayı bakacağım şu an. Bir etki, tepki var mı? Yüzümüzü uygulayalım. Neyse ki evden çıkmıyorum, evden çalışıyorum. O yüzden yüzümde eğer soyulma falan olursa. Şimdi yüzüme uygulayacağım. Kısa, küçük bir şekilde. İnşallah yanmayız. Bu arada
to break up, niggas need to wake up. Smell the Indonesia, beat you to a seizure. Then fuck your moms, hit the skins to amnesia. She don't remember shit, just the two hits. Her hitting the floor and me Hitting the clits, sucking on the tits. Had the hooker begging for the dick. And your mom's ain't ugly, love. My dick got rock quick. I guess I was a combination of House of Pain and Bobby Brown. I was pumping around and jumping around. Chapter then I asked her who's the man. She said B.I.G. Then I bust in her EYE. Yo, Big, you're dead wrong.
Ağzıma da girdi. Şu an yüzüme uyguladım. Şu an yüzüme uyguladım. Yanıyor birazcık yüzüm. Gerçekten yanıyormuş ya. Bir dakika, 1,5 dakika kalsın. Sonra direkt yıkayacağım çok. Böyle batıyor, <laughs> yanıyor. Bunu böyle yerlendirmek için bir şey yapmamız lazım.
The weak or the strong, who got it going on? You're dead wrong. The weak or the strong, who got it going on? When I get dusted, I like to spread the blood like mustard. Trust it, my hardcore reign leaves you rusted. Move over, Lucifer. I'm
Bence yeterli diye düşünüyorum. Dudağıma kaçtığı için dudağım uyuştu. Şimdi bunun süreci bu kadar dayanabildiğim şükür. Süreci 2-3 gün içerisinde soyulmaya başlaması ya da 4-5 gün içerisinde. Şu an dudaklarım kavruluyor. <laughs> Ekşi bir tadı var. Yani süreçlerini ben çekeceğim. 10-15 günde bir tekrarlanması lazım. Bu dudaklarım çok kavruluyor. Dudaklarım aşırı pis kavruldu. Yanması şu an yıkayınca biraz geçti ama kolumda hiçbir yanma yok. Burası için aldım ama bakalım yüze etkisi olacak mı? Yüzüme etkisi olursa gerçekten çok mutlu olurum. Hala biraz yanıyor bıyıklarım falan. Şimdi bu yanan yerler galiba soyulacak. Kolumda ne olur onu da bilmiyorum. Şu an dudaklarım sabah kalkıyorum dudağım yok. Videomu atacağım. Nasıl olduğuna bakacağız. Nasıl oluyor? Süreç nasıl oluyor? Vücudumuzda, yüzümüzde nasıl? Ona göre de bilgilendirme yapacağız. Eğer ki videonun devamlı gelmesini istiyorsanız, TCA ile benimle beraber sonucu görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Beklemede kalalım. Eyvallah.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your